Selamlar sevgili dostlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere PUBG Mobile'de efsanevi taktikler vereceğim. Ve bu taktiklerden sonra arkadaşlar bronz rankından Fatih'e çıkabileceksiniz. Bu bilgileri arkadaşlar yabancı kaynaklardan aldım, yabancı e-sporculardan aldım arkadaşlar. Lütfen videonun hepsini izleyin. Çünkü videonun hepsini izlediğiniz zaman gerçekten oyunu daha iyi oynamaya başladığınızı göreceksiniz. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam bu videoya like atmanız, kanalıma abone olup eğer yanlışım varsa yapıcı eleştirilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoda işinize yaradıysa tabii ki de güzel yorumlarınızı beklerim. Şimdi arkadaşlar hemen uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Şimdi ben herkesin anlattığı şeyleri anlatmayacağım. Hiç merak etmeyin çünkü çok sağlam, güvenilir kaynaklardan bilgiler topladım ve yani bu kaynaklar da e-sporcular abi. Yani bu videoyu izlediğiniz zaman gerçekten çok üstün bilgilere sahip olacaksınız. İsterseniz ilk konumuzda zıplayarak vurmanın öneminden bahsedeyim. Arkadaşlar örneğin siz buradasınız, tamam mı? Hani bir şöyle çıkmak var, bir de şöyle çıkmak var. Eğer ki oyununuzda böyle zıplayarak vurmanın önemini anlarsanız gerçekten çok iyi bir oyuncu olacaksınız. Bunu yapmak kolay değil. Tabii ki de yani adam yakınınızda diyelim. Yakınınızda şöyle tarayarak çıkabilirsiniz. Adamı eğimi şu şekilde olacağı için sizi vurmakta zorlanacaktır. Hele ki bir de mobilden oynayan arkadaşlarımız için. Mobilden oynayan arkadaşlarımız eğer bunu yapmayı başarırlarsa Fatih'e kadar yolunuz var arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir bilgi. Yani bu hangarda da çok önemli. Savaşta da, yani klasik modlarda da çok önemli arkadaşlar. Eren geldi abi, örneğin uzaktaki adama şöyle sıkmayın. Yakındaki adama zıplayarak sıkmaya çalışın. Yakındaki adama şu şekilde çıkarsanız kesinlikle adam sizi vurur. Yani siz şöyle çıkmayın asla yakında olduğu için. Zıplayarak vurmaya çalışın. İlk konumuz bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci konumuza geçelim isterseniz. İkinci konumuz ise şu. Ben şimdi bunu taradım taradım taradım. Biraz daha tarayayım bakalım. Bir mermim kalana kadar. Arkadaşlar 5 mermim kaldı. Reload yaptığım zaman gördüğünüz gibi çok hızlı reload yapıyor. Ve mermiyi full bitirdiğim zaman ise şu şekilde göreceksiniz. 2 saniyeden başlatıyor. Daha uzun sürede reload yapıyor. Bu da arkadaşlar oyununuz gerçekten sıkıntılı yapan bir sorun. 1-2 saniyede, yani 1-2 saliseden bir şey olmaz diye bakmayın. Arkadaşlar bu tarz oyunlarda kesinlikle çok önemli. Diğer bir konumuz ise arkadaşlar dikiz vuruşu kesinlikle açın. E ile Q'yu kesinlikle kullanın arkadaşlar. Çünkü hani ben buradayım diyelim, vücudumun tamamını göstermek yerine şu şekilde sadece kafamın belli bir bölgesini göstererek adamı vurabilirim. Bu da onun için zor olacaktır. Yani adam şu şekilde görecek arkadaşlar. Şöyle hemen şu tarafa doğru gidelim. Adam değer böyle çıkarsa tam şu şekilde arkadaşlar şöyle sıkacaktır. Ama siz açık mekanda olursanız Şu şekilde tarayabilir. Bu da gerçekten çok önemli bir konu. Tabi dikiz vuruşun nasıl açılacağını bilmeyen arkadaşlarımız için buradan genelden dikiz ateşi açıp buradan da basılı tutu seçmenizi kesinlikle öneririm. Ha bu arada arkadaşlar, bilgisayardan oynayan arkadaşlarım için nişan yardımını kesinlikle kapatmalarını istiyorum. Çünkü bu da oyununuzu kötü etkiler. Haberiniz olsun. İsterseniz bir diğer konumuza geçelim. Arkadaşlar, birçoğumuzun yaptığı hata şu. Adam geldi diyelim şu şekilde, tamam mı? Adama sıkıyoruz sıkıyoruz. Mermimiz bitiyor. Reload yapmak zorunda kalıyoruz. Adam diyelim ki hemen şu karşımızda. Biz ona önce bir göstermeyi bileceğiz. Sonra kaçacağız. Adamın mermisi bitene kadar bekleyip reload yaparken çıkıp vuracağız arkadaşlar. Yani deli şekilde oynamak yerine akıllı şekilde oynamak kesinlikle daha iyi. O yüzden lütfen baitlemeyi öğrenin. Bir yere pusmayı öğrenin arkadaşlar. Adamın mermisi bitince çıkar vurursunuz. Yani bu konu öyle küçük bir konu değil. Gerçekten e-spor maçlarında ve karşınıza iyi oynayan oyuncular çıktığı zaman görürsünüz. Adam örneğin gösterir bir. Şöyle bir bakar abi, tamam mı? Sıkar sıkar, sonra şöyle kaçar, bekler. Siz oraya sıkmaya devam edersiniz. Merminiz bitince de adam çıkar sizi vurur. Çok kolay bir şekilde vurur hatta. Arkadaşlar bunları kesinlikle yapalım. Çünkü PUBG Mobile'in dinamikleri bu şekilde. Eğer siz birinci olmak istiyorsanız, Fatih olmak istiyorsanız öncelikle baitlemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Yani pusmayı iyi bilmesi lazım. Gidip de deli dana gibi koşturup arkadaşlar böyle rush atmayın. Yani rush'ın da bir zamanı vardır. O yüzden rush timing'ini iyi belirleyin. Diyelim ki adamın mermisi bitti. Önce oraya güzelinden bir bomba sallayın. Smoke sallayın. Yol yapın arkadaşlar kendinize. Ardından rushlayın. Rushlamak da oyunda çok ama çok önemli. Adamın mermisi bitti diyelim, böyle taradı taradı. Apartmana rush yapmanız gerekiyor. Önce bir bomba sallayın. Sonra hatta bomba alayım arkadaşlar, öyle göstereyim ben. Lan bomba nerede? Bomba yok. Evet arkadaşlar, bombayı bulamadım. Siz şöyle hemen canlandırayım, o şekilde düşünün. Arkadaşlar elinize bombayı aldınız, tamam mı? Şu şekilde sallıyorsunuz. Ardından M4'ünüzü alıyorsunuz, rushlıyorsunuz arkadaşlar. Ama rushlarken içeriye şöyle güzelinden bir bomba daha atıyoruz. Ardından rushlıyoruz arkadaşlar. Önce kapıya girmeden önce böyle kapıyı açacağız, kendimizi göstereceğiz. Ardından şöyle bekleyeceğiz, adamın mermisi bitsin. Mermisi bitince de çıkıp vuracağız arkadaşlar. Tabi bu taktikleri oyunda yapmanız biraz zor. Birazcık training alanında örneğin AQ'ya alışabilirsiniz. Mobilden oynayan arkadaşlarım ise hani 4 parmak oynayan arkadaşlarımız daha zor yapacaklardır. O yüzden bunu training'de kesinlikle yapın arkadaşlar. Bu videomuz arkadaşlar bu şekildeydi. Sırada gameplay videolarım var. İyi seyirler dilerim.
You'll be knocked unconscious, bitch, that's the consequence. I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5, I'm rocking, and they watching, 'cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. So don't just let me get it,
Yeah, let's go.
I'm gon' get it, yeah.
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a back, don't react, no react. Think I'm black, off his ass while I rap, bout to snap, throw a jab, give a crap. Where it lands, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah.
Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it 'cause I'm in the zone, and you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to